Kıbrıs'ta yer alan restoran ve eğlence mekanı olan Hilkat Restoran'dayız. Firma sahibi Hüsnü Bey ilk olarak bir gününü anlatıyor bizlere.
Ben sabah kalktığımda önce kahveye gidip bir kahve içerim. Sonra işte bahçem var, bağ bahçe, onlarla uğraşırım. Mandalin, limon alışverişimi yapar. Tekrar restoranta dönerim. Burada bizim genelde akşamları olur müşterilerimiz. Öğlen de olur. Yani şehre biraz uzak bir yerdeyik. Yani akşamı da tamamladıktan sonra ertesi gün tekrar aynı şekilde devam ediyorum.
Hüsnü Bey, İngiltere'de geçirdiği 20 seneyi ve Kıbrıs'a neden geri döndüğünü bizlerle paylaşıyor.
Yani orada da fish and chips, yani take away böyle restoran oturmalı değil orası. Alıp giderler. O şekilde bir restoranta çalışmaya girdim yani ben. Sonra orada ortak oldum. Sonra dükkanı satın aldım bu 7-8 yıldan sonra. Sonra yani bundan 3 sene önce böyle bir yer açmayı düşündüm burada Kıbrıs'ta. Çünkü ben vatanımı çok severim. Yani burada hep hayalimdi bu şeyi yapmak. Ve onu yapmaya karar verdikten sonra 3 yıl sonra bitirdim bu binayı yani. Hep oradan kazandığım parayla. Bir yılda açık, yani geçen işte bir ay öncesinde şeyini kutladık.
Peki kapıdan içeriye giren misafirleri neler bekliyor?
Yani bizim meze çeşitlerimiz çok güçlüdür. Çünkü ben İngiltere'de uzun zaman yaşadım. Orada Kırşehir'den de bir miktar bizim Kıbrıs'taki mezeleri de kattık. Yani güçlü bir mezemiz var.
Peki ülkenin başka bölgelerinden de müşteriler geliyor mu mekana?
Tabii Lefkoşa'dan da gelir, Girne'den de gelir, hatta Mağusa'dan da gelen müşterilerimiz var. Bizim yani şehirden uzak olmamız şey değil, yani müşteri geliyor. Nerede istersen ol sen, eğer iyi bir hizmet verirsen gelir yani. Onlar zaten burada herkesin arabası var, şey yani şey yok, sıkıntı değil o.
Dönem dönem organizasyonlar da düzenleyen Hilkat Restoran'dan müşteriler oldukça memnun.
Önümüzdeki hafta mesela Magosa'dan buraya organizasyon için gelecekler. Yani biz de bundan mutlu oluyoruz. Çünkü Magosa'da çok restoran var. Lefkoşa'yı geçecekler, bizim buraya gelecekler. Yani gelen daha önceki müşterilerimizden memnun olmuş ki onlar bizi tercih etti. Biz de bunları yaptıktan sonra tabii ki mutlu oluyoruz yani.
Hüsnü Bey ileriye yönelik hedeflerini anlatıyor.
Bu şeyi çocuklarım devam ettirmesini isterim. Benim zaten yani kesin dönüş yaptım ben İngiltere'den buraya. Bundan sonra bu şeyi biraz daha geliştirmektir tek şeyimiz çocuklarla beraber. Onu da onlar üstlendi yani bu arada. Çocuklar devam ettirecekler bu şeyi.
Hüsnü Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz.